Kıymetli görüyorlardır.
Elbette.
Önemli bir zafer kazandı.
Önemli görüyorlardır.
İki tane seçimi üst üste
Evet.
Elbette.
Evet, yani
Tabii.
kazandı.
sonuçta
Evet.
Ve
Ama ama Üsküdar'daki şey e, metro kazasını üç gündür halledemiyor. Millet perişan.
ama şimdi bir dakika, konu o değil, onu ayrıca konuşalım da Steinmeier'in gelişi
<laughs>
yani şimdi belediye hizmetlerinden söz
ama
Evet, Nagihan Hanım'a da söz vereyim e, Steinmeier'in gelişiyle.
etmiyorum. Belediye hizmet, ben diyorum ki seçimde büyük bir zafer kazandı.
Ya ya üç gündür belediye araçlar temas etti diyor.
Ona geleceğiz. İçe geleceğiz.
Araçlar birbirine girmiş,
Şimdi diplomatik ilişkileri bir değerlendirelim.
şimdi Ekrem İmamoğlu'nun karnesine bakarız.
büyük hasar oluşmuş. Tamir edemiyorlar üç gündür, açamıyorlar yolu.
Şimdi İmamoğlu'yla ilgili sen tonla eleştiri yaptın. O eleştirilerin hiçbirine itiraz etmedik.
Evet.
Evet.
Nagihan Hanım, siz neler söylersiniz?
Mesela onla, o eleştiri değil. Burada somut bir durum var.
Ya ne, ne eleştirilerimizle kazandı ne de şeyiyle.
Evet.
Tabii son
Rüzgar aldı götürdü hepsini bütün Türkiye'de.
Buyurun Nagihan Hanım.
<laughs>
Ya ben biraz hani İmamoğlu vesaire polemiğinden ziyade e, Steinmeier'le ilgili böyle biraz
Ya ben latife olsun diye söylüyorum.
Tamam.
magazinel şeyler hoşuma gitti. Bir baktım e, Özgür Özel Bornova Lisesi Almanca bölümünde okumuş. Oradan Almanca.
Ben de araştırma, ha, araştırdım bulamamıştım, siz buldunuz, evet.
Evet, Bornova Almanca e, ve çıkışta Almanca konuşmuş.
Hmm. Hmm.
Özgür Özel de çok beğenmiş.
Evet, hayran kaldım demiş Steinmeier.
E, şimdi şey, döner meselesi benim gördüğüm kadarıyla bayağı bir başını ağrıtıyor Steinmeier'in. Çünkü o döneri Almanya'dan getirmiş. Orada bir e, Almanya'da doğmuş mu bilmiyorum ama büyümüş Arif Keskin.
Biliyorum bunu.
Arif Keleş, özür dilerim.
ha, o meşhur bir şey zincirin sahibi.
E, evet, döner zincirinin sahibi.
Dönerle ilgili de bir gelişme vardı. Reklam arasında konuşmuştuk. Avrupa Birliği Türk dönerini tescile hazırlanıyor değerli izleyiciler. Türkiye, Türkiye'nin başvuru ilanı A B resmi gazetesinde yayımlandı. Bence geç kalınmış.
Ya bu da çok ayıp bir şey. Yani Avrupa dönerle besleniyor.
Yani döner, evet. Türk,
Almanya'da en çok tüketilen fast food açık ara döner.
Evet, evet.
Bakın döner Almanca bir kelimedir.
yani
Almanca fena değildir. Yani Almanya'ya gidin, hast du heute gedönert derler. Bugün dönerlendin mi? Türkçe'de yok böyle bir şey. Ya özel şeyler var. E, atasözleri üretmişler. Döner macht schöner.
Döner, evet, döner.
Döner daha güzel yapar falan. Yani döner Almanya'nın ta kendisi haline gelmiş.
döner.
Daha yeni mi tescilliyorsunuz?
Arap, Araplar da çevirme diyorlar, çevirme gibi.
Evet, şavarma. Evet.
Şuarma, şuarma.
Şavarma.
Şımarma.
Şavarma.
Aynen.
Evet.
Şimdi bu döner hadisesi altı yüz kiloluk döner getirmişler. Donmuş döner. Ee, onu da altı yüz.
altmış kiloluk ya, altmış kiloluk ya.
altmış, altmış,
altı yüz mü?
altı yüz de olur mu?
altmış kiloluk.
Ben de hiç anlamam
altmış
altmış kilo,
ama.
kilo.
altmış kiloluk.
<laughs>
Hey, araba hiç altmış
altmış kilo kime yeter?
altmış
kiloluk ya.
Yok hocam, altmış kimseye yetmez.
kilo yet. Kaç bir bakın.
Ya altmış getirmiş ya.
altı yüz ya.
altı yüz mü?
altı yüz mü?
Vallahi bir
Hocam altmış kilo nedir? Burada her birimiz bir kilo yesek <laughs> ancak yani.
bakayım.
Milleti doyurmak için
Ay yani hadi yarım kilo.
Bir dakika, bir dakika.
değil zaten, bir simgesel olarak.
Hemen bakıyorum.
altı yüz mü?
altmış,
altmış kilo doğru.
altmış,
altmış, altmış
Aa
Var.
ya.
altmış çok
neyse.
Ya matematiğim pek iyi
fazla geldi bana.
altı yüz kilo yarım ton yani.
değildir, evet. altmış kilo, altı yüz kilo.
Yani bir ülkeyi doyurur çünkü diğeri.
<laughs> Neredeyse bir ton olmaz.
Evet.
altmış kiloluk döner
Ay
Bunlara ne yap?
getirmiş.
ben de hani ikram için getirdiler.
Yani o da göçmen hikayesini anlatmak için, onun için Almanlar diyor ki yani bu kadar basit mi indirge, indirgiyorsun?
<laughs>
Ha, evet, evet.
Ancak döner midir e, Almanya'ya giden Türklerin hikayesi?
Sizin, sizin yemeğinizi en iyi biz yaparız gibi bir çok basit bir şey tabii.
Ya Tunus'ta öyle diyorlar işte.
Evet.
Alman yemeği diyorlar.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Kebap.
Türkler, hakkını teslim edeyim, Almanya'da Türkiye'den daha güzel döner yapıyorlar.
Cumhurbaşkanı'na hiç yakışmıyor. Ha.
Almanya'da yediğimiz dönerleri burada yiyemiyoruz.
Malzeme daha bol değil mi orada?
Yani zaten
Bir de et,
Malzeme bu, içine çok fazla çeşni
ya Almanya'nın
et, et kalitesi.
koyuyorlar, et kalitesi ya.
Ağrı döneri hariç desene.
Ağrı döneri hariç ama
Ağrıdı.
Bir de yanında Gazi ayran var.
Almanya'nın bakın
Şimdi reklama mı giriyor? Bir tek Almanya'da üretiliyor ya.
Gayet.
Muhteşem bir şey.
Ya Almanya, Almanya'da o konuda
Orada üretiliyorsa sıkıntı yok.
Yoğurt öyle.
benim çok yakın, çok sevdiğim dostlarım Almanya'ya ilk döneri götürenler e, hasır restoranları vardır.
Yoğurt da çok güzel.
kırk şube şu an.
Güzel reklam oldu.
E, Aygün ailesi ve çok çok kıymetli insanlar ve ilk e, Almanya'ya restoran, e, hasır
Evet. Evet, sponsorluk bekliyoruz.
Biz de döner bekliyoruz.
restoranları olarak.
altmış kiloluk olmasa da bir yirmi kiloluk döner.
Evet, bizim e, dostlarımız Muzaffer Aygün ve ailesi gerçekten gittiğinizde her yerde muhakkak dedi, gör dediğiniz gibi döner, steak, işte beef ama hepsinin altında bir Türk markası ve Türk e, varlığını gösteriyorlar.
Evet. Buradan çağrımız.
Yani gerçekten adamlar bizle olan e, diplomatik dilini, hani diplomatik dili daha güzelleştirmek için sizin dönerinizi getirdik. Yani o kadar sizin kültürünüzü benimsedik ki, o kadar e, sizin lezzetleriniz bizim lezzetimiz oldu ki Resul Vekil'in dediği
Evet.
Sos da biliyorsun cacık.
gibi.
Evet, yoğurtlu bir şey. Şey, haydari ile cacık arası.
Cacık. Cacık cacık.
Öyle bir şey koyuyor.
Yani e,
Cacık diyor.
Çok güzel oluyor.
ama onlar bu minneti ve bu e, dostluğu pekiştirmenin yolu olarak.
Vallahi öyle diyorlar ama Almanya'da Türklerin hala, ya hem Türklerin hem Kürtlerin genel olarak çok ciddi toplumsal entegrasyon anlamında Almanların hala mesafesi var. Bunu da görmek lazım.
Evet, var.
Aman ne güzel döner getiririz diyorlar ama hala ayrımcılık yapıyorlar.
Sınıfsal fark var çünkü.
Çok ciddi, yani sınıfsal fark olmasa bile hala Almanya
Var, var, evet.
Esas sınıfsal fark var.
tam olarak aşabilmiş değil bunu.
Para onlarda, bizimkiler yoksul.
Hem aşabilmiş değil hem de Almanların o
Tabii.
Evet.
e, ari ırk, üstün ırk şeyinden dolayı da bütün bütün yabancılara
Evet. Yani o yüzden biraz oryantalize ediyor.
He.
kara kafa diye bakıyorlar tabii.
Evet. Yani ben bu Steinmeier'in tabii ki olumlu Türkiye ile Almanya ilişkilerinin e, gelişmesi ama döner getirmesi, yani kaç tane yerde böyle çok e, Türkiye'yi hani o oryantalist bakış vardır ya, pasif, e, tatlı, e, estetik bir obje olarak görmek. Hı. Öyle gören bir bakış.
Şu arabesk kültür.
Ya aslında yok ya Nagihan Hanım, bence aslında çok e, iyi bir P R bu yani.
Gaze. <clears throat> Yani böyle görüyor. Bu, bunu yanlış görüyorum.
Bence çok tek bir dönerle çok mesaj vermiş durumda. Bir, Türk halkı, yani bugün hepimiz e, şu an tepkiliyiz. Niye? Cumhurbaşkanımız dururken protokol gereği gitti İmamoğlu'yla vesaireyle. Yani bir yerde de
Fatma Hanım'la da görüştü, Fatma Şahin'le.
Evet, evet, Antep'te.
yani şöyle bir yerde Türkiye'de iç kamuoyunun bu şekilde tepkilerine karşı Türk insanına ve bizlere bir sempati ile yaklaşım var. İkincisi, oraya giden e, Türk toplumunun e, değerleriyle ve kültürüyle nasıl kaynaşmanın bir sembolize edildiği bir hal var. Yani bence çok böyle dön- Bild mi yazmış?
Hepsi Spiegel, Bild, bütün
Bizi rezil ettin. Evet.
Ama Bild öyle
Aman
Alman basını.
yapar ya.
Ama Spiegel falan da yazdı.
onlar zaten hep öyle yapar. Bakmayın.
Bütün Alman basını.
Ya bence şu an
Evet, evet.
Ciddi gazeteler de yazdılar.
adam çok akıllıca bir hareket yapmış. Yani bir altmış kiloyla vallahi helal olsun yani. <laughs> altı yüz olsaymış ne olur.
Evet.
Ya sonuçta Türkiye, yani İmamoğlu olmasa, Murat Kurum seçilse bu şekilde bir planlanmayabilirdi seyahat.
O tamam, zaten kızıyoruz yani hani tepkimiz de orada.
Evet. Ama bir yandan Almanya'nın şöyle bir pragmatik yaklaşımı da var. Yani e, AK Parti hükümetlerine, Tayyip Erdoğan'a karşı çok hasmane bir dil kullandılar ama sonuçta baktığınızda iç kamuoyunda ciddi bir tepki var ama Türkiye Suriyeli göçmen konusunu çözerse Erdoğan'la devam etmek yeğdir diyecek bir faydacı anlayış da var Almanya'da.